Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane slime yapacağız. Biri mor olacak, biri de mavi olacak. Hemen başlıyoruz. Şöyle tutkalımızı dökmekten başlıyorum. Döküyorum. Küçük bir kutu. Tutkalım. Mor. Ben çok merak ediyorum arkadaşlar nasıl olacak. Şimdi döküyorum. Mor. İlk içinden böyle siyah gibi gözüküyor. Tıraş köpüğü eklediğimizde morluğunu anlayacaksınız. Şöyle dursun. Şimdi tıraş köpüğü ekleyeceğiz. Yeterli. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar bu arada yumurta kabuğunun alt kısmı ile yapıyorum slime'ları. Şu anda. İyice karıştıralım. Gördüğünüz gibi lila bir renk oldu. Tutkalın kendi rengi arkadaşlar. Ekstradan bir renk eklemeyeceğim. Şimdi burada kalan tutkalı da ekleyelim. Tamam. Rengi çok güzel oldu. Şimdi boraks suyumuzu ekleyelim. Yeterli. Bakalım kıvam alacak mı? Bu tutkalla ilk kez slime yapıyorum arkadaşlar. Genellikle şu tutkalla slime yapıyordum arkadaşlar. Kıvamının nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Karıştırıyoruz ve slime'ın iyice birbirine karışmasını sağlıyoruz. Biraz daha boraks su ekleyelim arkadaşlar. Burada boraks suyumuz var. Yeterli. Şimdi elime alacağım arkadaşlar. Elimle yoğuracağım. Şöyle çıkarttım.
Pofuduk bir slime oldu arkadaşlar. Şimdi tabağa toplayalım. Bu kadar da kalacak. Şimdi arkadaşlar bu bir köşede beklerken biz de diğer slime'ımızı yapacağız. Güzelleşsin bu slime. Pofuduk. Pofuduk oldu. Şimdi diğer tutkalını ekliyorum. Arkadaşlar ellerimde biraz şey oldu. Slime oldu. Bu daha sıvı arkadaşlar ve daha çok. Su gibi. Şimdi tıraş köpüğü ekleyelim. Karıştırmamıza hiç gerek yok bu tutkalı arkadaşlar. Diğer tutkalı karıştırdım mı bilmiyorum. Biraz çalkalayalım. Yeterli. Zaten bunun rengi az olduğu için arkadaşlar biraz rengi gidecek. O yüzden az ekledim. Tutkalla karışmıyor. Biraz hızlı karıştıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu suyumuzu ekleyelim. Hemen slime olsun. Gördüğünüz gibi ekledim. Jelleşmeye başladı. Biraz çok ekledim. Arkadaşlar eklediğim yerler neden oluyor? <laughs> Diğer yerler olmuyor. Biraz diğer yerlere de dökeceğim. Biraz çok <laughs> ekledim arkadaşlar.
Karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu köpük köpük olduğu için rengi fazla görünmüyor arkadaşlar. Ama köpükleri biraz inecek slime olduğunda. Sonra rengi görünecek. Arkadaşlar sanırım biraz fazla ekledim boraks suyu. Bakın bu daha büyük oldu diğer slime'a göre. Biraz birleşsin. Şimdi tabaktakileri alalım. Yani yumurta kabımızın alt kısmındaki kalan slime parçalarını alıyoruz ve kaldırıyoruz. Arkadaşlar bu biraz katı oldu. Bakın. Bunu arkadaşlar söylemiştim. Sıcak su ekleyerek sıvılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Kristal gibi duruyor şu anda. Bekleyince de düzelebiliyor arkadaşlar. Diğer slime'a geçelim arkadaşlar şimdi. Bu süper oldu. Pofuduk pofuduk. Bekleyince güzel oluyor arkadaşlar. Şu anda tıraş köpükleri, borakslı su ve e, tutkal şu anda pek birbirine karışmamış durumda. Şimdi diğer slime'a geçelim. Şimdi bunu mıncıklayalım. Arkadaşlar biz bunları biraz sıcak suda sıvılaştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar slime'ımızı sıvılaştırdık yani. Ve ellerimi de temizledim.
Bu şekilde harika iki slime oldu arkadaşlar. Bunu Mona Lisa Slime P V A'da yaptık. Bunu da markadan yaptık arkadaşlar. Siz hangisini beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.